Bir kez daha aldatıldığını öğrenen Pembe ne yapacak? Pembe'nin şok kararları herkes ekranları kilitleyecek. Kıvılcım ve Ömer'i bekleyen yeni tehlike ne olacak? Beril'in asıl amacı ne ve neden bunları yapıyor? Fatih ve Doğa arasında beklenmedik sürprizler yaşanacakken Firaz ve Nursema ise geri dönüş olmayan bir yola giriyor. Ayrıca Abdullah'ın Işıl'la ilgili yapacağı bomba hamleler ortalığı kasıp kavuracak. Tüm bunları ve daha fazlasını kaçırmamanız gereken bomba gelişmeleri birazdan kısaca ele alacağız. Hemen başlayalım. Ömer ve Kıvılcım için şans yanlarındaydı diyebiliriz. Çünkü tıbben o kadar fazla kanama olunca düşük ihtimali çok yüksekti. Galiba bebek "Senden çocuğum olsun istiyorum" şarkısını duyunca düşmekten vazgeçti. Evet, Ömer ve Kıvılcım bu tehlikeyi atlattı. Ancak asıl büyük tehlikeden haberleri yok. Çünkü kıyamet öncesi sessizliği yaşayan bir Beril var. Yeni şizofren karakterimiz Beril adeta Kıvılcım'ın kimliğine büründü ve üstelik Kıvılcım'ın kendisine özendiğini düşünüyor. Bu daha da vahim. Hayali biriyle konuşuyor olması da nasıl bir ruh hastası olduğunu gözler önüne serdi. Kıvılcım'a olan takıntısı, hamilelik kıskançlığı ve tuhaf davranışları büyük bir sırrın olduğunu işaret etti. Peki Beril kim? Neden Kıvılcım'a bu kadar takık? Önceki videomuzda bahsettiğimiz gibi eski karakterlerden Cemal'le bir bağlantısı var mı? Beril senaryosuyla ilgili çok kritik iki ihtimalimiz ve teorimiz var. Birincisi, Kıvılcım'ın güçlü, bağımsız ve modern kadın kimliği Beril'in ulaşamadığı bir hayatı temsil ediyor olabilir. Beril, Kıvılcım'ın hamile olduğunu öğrendiğinde "Benim çocuğum doğmadı, onunki doğacak mı?" diyerek sinirlendiği bir sahne izlemiştik. Bu sahne Beril'in geçmişte bir bebek kaybettiğini ve Kıvılcım'ın mutluluğunu kıskandığını düşündürüyor. Beril'in bu davranışları bebeğini kaybetmiş bir annenin travmasına bağlanırsa şaşırmayız. Hatta Beril'in bu durumu kıskançlıktan öteye gidecek. Çünkü Kıvılcım'ın odasına girip eşyaları karıştırıyor ve bebeği kaybetmesi için elinden geleni yapacak. Yediğine içtiğine bir şeyler katabilir. Beril'in konuştuğu hayali kişi ise kaybettiği bebeğin babası ya da geçmişte ona zarar veren biri olabilir. Yani ilk teorimize göre Beril'in sırrı tamamen kendi trajedisine dayanabilir. İkinci teorimiz ise Beril'in Cemal'le bağlantılı çıkması. Bildiğiniz gibi Cemal, Kıvılcım'a saplantılı bir karakterdi. Diyelim ki Beril, Cemal'in eski sevgilisi ya da kardeşi. Cemal'in Kıvılcım'a olan takıntısı yüzünden hayatı mahvolmuş bir Beril düşünün. Belki bebeğini kaybetmesi bile bu yüzden oldu. Cemal içerideyken Beril onun intikamını devralmış olabilir. Bu durum Beril'in gizemli sırrını açığa çıkaracaktır. Kısacası Beril iki bölüm içinde Ömer'le Kıvılcım'ın hayatının şoklarını yaşatacak. Şimdi gelelim Pembe, Abdullah ve Işıl senaryosuna ve diğer gelişmelere. Pembenin metreslerinden biz bıktık ama Pembe bıkmadı. Çünkü hala benim yuvamı kimse yıkamaz kafasında. Nilay bu sırrı içinde tutamayıp Pembe'ye söyledi. Peki bundan sonra neler olacak? İkinci kez aldatılan Pembe, bunun bardağı taşıran son damla olduğunu düşünerek savaşı ilan edecek.
Abdullah ise her koşulda Işıl'ın yanında duracak. Bu senaryo hem karakterlerin iç çatışmalarını hem de aile dinamiklerini alt üst edecek potansiyele sahip. Pembe'den boşanmak yerine Abdullah ve Işıl'ı köşeye sıkıştıran bir plan hazırlaması bekleniyor. Abdullah'ın Işıl'a desteği ise Pembe'yi daha da çıldırtacak. Ve son bölümlerde sürekli başkalarına sataşan Pembe kendi derdiyle baş başa kalacak. Nursema'ya ettiği beddualar kendini bulacak ve aklını yitirme derecesine gelecek. Apo ise yakında evden ayrılıp Işıl'la yaşamaya başlar. Hatta Abdullah Doğa'nın yalıyı Işıl'a verirse şaşırmayız. Böyle bir durum Ünal ailesinde deprem etkisi yaratır. Ne de olsa o yalıyı Fatih kendi birikimleriyle almıştı. Abdullah'ın borçları ödeme karşılığında yalıya konup üzerine Işıl'ı oturtması olayları daha da ateşler. Ayrıca son bölümde Asude'nin söylediği "metresin olduğu yerde kan olur" sözü gelecek bölümler için ince bir spoiler olabilir. Belki de bu işin sonucunda kan bile dökülebilir. Bunların yanı sıra Nursema işlerini rayına sokarken Pembe'nin içine düşeceği durum ve Abdullah'ın yine ihanet etmesi gibi olayları uzaktan izleyecek. Çünkü hem annesini hem de babasını sildi. Ancak zamanı geldiğinde kendisine sürekli ahlak dersleri veren babası Abdullah'a bu kez Nursema ahlak dersi verecek. Kürkçü dükkanına geri dönen Doğa resmen kendi ayağını sıktı. Hayal ettiği gibi Fatih'le ayrı evde kendi hayatlarını yaşamak varken lüks takıntısı yüzünden yalıdan oldu ve kaynana evine geri döndü. Yani çok yükseklerden uçan Doğa yere fena çakıldı. Aslında takılarından birini satsa bu işi halledebilirdi. Mesela Uludağ tatilinde Fatih Doğa'ya çok pahalı bir kolye almıştı. Veya evdeki pahalı eşyalardan bir kısmını satıp ilk taksidini ödeyebilirdi. Fakat bunları yapmak Doğa'nın aklına gelmedi. Aynı şekilde Fatih'in de bir çözüm aramak yerine hemen babasına sığınması biraz mantıksız oldu. Mesela Mustafa'dan biraz borç alabilirdi veya bu kadar zenginlik içindeyken bir şekilde çözüm bulabilirdi. Fakat senaryo gereği bu çiftimiz yeniden Ünal'ların evine döneceği için bu mantık hatalarını görmezden geliyoruz. Bunun sonucunda Fatih ile Doğa'nın arası giderek bozulacak. Fakat Pembe'nin aldatılması olayı şimdilik Doğa açısından sessiz sakin bir dönemin işareti oldu. Doğa yalıyı kaybetti, Mary de yakında tüm paraları kaybedecek. Artık baş başa oturup takılırlar. Özkan Mary'e karşı önce güven kazandı, sonra ise asıl büyük vurgunu yapacak. Son olarak diziyle ilgili yeni gelişmeyi paylaşalım. Cuma günlerinin açık ara zirvesinde yer alan Kızılcık Şerbeti gelecek sene 4. sezonu ile yoluna devam edecek. Dizinin sezon finali ise 30 Mayıs'ta 103. bölümüyle yapılacak. Çok çarpıcı ve çok konuşulacak bir sezon finali hazırlığı yapılıyor. Sizce sezon finalinde neler olur? Diziyle ilgili fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda mutlaka belirtin. Yeni videoları kaçırmamak ve anında haberdar olmak için abone olduktan sonra bildirimleri açabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.